Farelerin mutlak vebası Doğu Avustralya'yı kasıp kavuruyor. Dolaplardaki fareler. Sokaklarda fareler. Ahırda binlerce fare o kadar çok kaka yapıyor ki, atıklarını temizlemek 6 saat sürüyor. Bunlar Queensland ve New South Wales, Avustralya'dan, kontrol dışı bir fare istilasının çiftçiler, bakkallar ve Doğu Avustralya eyaletlerinin diğer vatandaşları için hayatı perişan ettiği sahnelerdir. The Guardian'ın röportaj yaptığı bir çiftçi, kemirgen çılgınlığını, yerel halkın 10 yıllardır gördüğü her şeyden daha şiddetli olan mutlak bir veba olarak nitelendirdi. Yerel basında çıkan haberlere göre, bazı çiftçiler tahıl hasadının tamamını öfkeli farelere kaptırırken oteller, yaratıkları odaların dışında tutamadıkları için kapatmak zorunda kaldı. Sydney'in kuzeybatısındaki küçük bir kasabadaki bir bakkaldaki personel, bir gecede 600 fare yakaladığını bildirdi. The Guardian, şu ana kadar en az 3 kişinin kemirgen ısırıklarıyla hastaneyi ziyaret ettiğini bildirdi. CSIRO'da Avustralya'nın Ulusal Bilim Ajansı, bir araştırmacı olan Steve Henry, The Guardian'a, istilanın muhtemelen alışılmadık derecede büyük bir tahıl hasadının sonucu olduğunu ve sezonun başlarında bölgenin çiftliklerine her zamankinden daha fazla aç fare çektiğini söyledi. Daha erken üremeye başlıyorlar ve sistemde çok fazla yiyecek ve barınak olduğu için ilkbahardan sonbahara kadar üremeye devam ediyorlar, dedi Henry. Yerliler ekstra tuzaklar kurarak yanıt verirken, yakındaki Queensland'daki bir çiftçiye yukarıdan farelere zehirli yem atmak için drone kullanma izni verildi. Bu çabalara rağmen, New South Wales kenti Wagga Wagga'dan bir çiftçi olan Alan Brown, farelerde üremenin hızlı temposunu göz önünde bulundurarak vebanın muhtemelen daha yeni başladığını söyledi. Reuters'e göre, tek bir üreyen çift her 20 günde bir yeni bir yavru üretebilir ve bir sezonda 500'den fazla yavru doğurabilir. Brown, olgun bir dişi 3 haftada bir üreyebilir, onları dışarı pompalayabilir, dedi. Ve işte olan bu, büyük bir salgına dönüşüyor. Hint hükümetinin 1998'de Queensland'deki fareler hakkındaki raporuna göre, bir baş belası ve iş tehdidi olmasının yanı sıra, fare vebaları da hastalık vektörleri olabilir.